Hazreti Seyyid Sıbgatullah Arvasi Kuddise Sirruhu. Seyyid Sıbgatullah Arvasi Kuddise Sirruhu, sözlü olarak çok az sohbet ederdi. Buna rağmen insanlar akın akın ziyaretine gelirdi. Kalabalığı görenler, duyanlar bu duruma hayret ederlerdi. Gavs-ı Hizani Hazretlerinin sohbet etmemesine rağmen ziyaretçilerinin neden bu kadar çok olduğunu merak ederlerdi. Gavs-ı Hizani Hazretleri bu hususta şöyle buyururdu: Sükutumuzdan faydalanmayanlar konuşmamızdan hiç anlamazlar. Sıbgatullah Arvasi Kuddise Sirruhu'nun sohbeti maneviydi. Nakşibendi tarikatının sohbet yolu olduğunu Şah Nakşibend Hazretleri beyan etmiştir. Sohbet bir araya gelmek, yakınlık kurmak, karşılıklı muhabbet beslemek demektir. Nakşibendiler ilim, ibadet, zikir, hizmet meclisleri gibi hayırlı meclislerde bir araya gelirler. Mürşid-i kamillerinin zahiren huzurunda oldukları ve olmadıkları zamanlarda sohbetlerini devam ettirirler. Gavs-ı Hizani Hazretlerinin Minah adlı eseri vardır. Minah, manevi bahşiş ve hediye anlamına gelir. Bu eserde Seyyid Sıbgatullah Arvasi Kuddise Sirruhu'nun hikmetli sözleri toplanmıştır. Bu eser dahi Gavs-ı Hizani Hazretlerinin irşadı boyunca ne kadar az ve öz konuştuğunun delilidir. Seyyid Sıbgatullah Arvasi Hazretleri 1870 yılında humma hastalığına yakalanmıştır. Mübarek Ramazan ayında bir gün öğle namazını kıldıktan sonra rahatsızlanmıştır ve Cenab-ı Hakk'a kavuşma vaktinin geldiği anlaşılmıştır. Gavs-ı Hizani Hazretleri ardında nice halifeler, kamil zatlar bırakarak ahirete irtihal etmiştir. Altın Silsile ondan sonra Abdurrahman-ı Tahi Kuddise Sirruhuyla devam etmiştir.